Merhaba sevgili gençler, hepinize selamlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Evet, Para Bilgi kanal olarak borsa haberlerine devam ediyoruz. Sevgili dostlar, bu hafta Borsa İstanbul sert bir satış baskısı yedi. Özellikle İsrail ve Filistin arasındaki çatışmalar bugün de pozitif başlayan gün negatife döndü. E, saat on üç yirmi birde ise bu kötü durumlara, haberlere rağmen kamu aydınlatma platformuna Bülbüloğlu Vinç Sanayi Ticaret Anonim Şirketi şirket açısından oldukça önemli büyük bir iş anlaşması hakkında bilgilendirmede bulundu. Evet, yapılan açıklama güncelleme, düzeltme ya da ertelenmiş bir açıklama değil arkadaşlar. Bu anlaşmanın faaliyetleri etkisinin olumlu olacağı düşünülmektedir. Şirketimiz bir müşterisiyle çelikhanede kurulmak üzere dört adet çelikhane vincinin üretimi ve teslimi için sözleşme imzalamış olup sözleşme bedeli altı milyon dokuz yüz elli bin avrodur. Söz konusu vinçlerin teslimatlarının Aralık iki bin yirmi dörtte planlanması, tamamlanması planlanmaktadır deniliyor. Evet, bu günkü gibi ve bu haftaki gibi kötü günlere inat Bülbüloğlu Vinç yeni halka arz olan şirketlerden birisi biliyorsunuz. yedi milyona yakın bir iş anlaşmasıyla önemli bir sipariş daha gerçekleştirmiş, bünyesine almış. Bu yönüyle de şirketin geleceği açısından, bu karlılığı açısından oldukça önemli bir anlaşma arkadaşlar. Hepinize sağlıklı ve kazançlı günler diliyorum. Lütfen buradaki bilgileri yatırım tavsiyesi olarak almayınız.